Evet, şu anda Ahmet'le birlikte Dominic Cumhuriyeti'ne geldik. Burada
Çakma Dominic.
Çakma Dominic değil, Dominic.
Evet, Dominic tamam, gerçek Dominic.
Şu karşı adalarda Survivor programı çekiliyor.
Bak Topaloğlu orada. Burnunun ucunda.
Topaloğlu görüyor musun? Topaloğlu mu?
Evet, Topaloğlu ya.
Allah Allah.
Uzaylılarla konuşuyor.
O kendi başına ne yapıyor orada?
Meditasyon yapıyor.
Meditasyon yapıyor.
Evet.
Evet.
Kozmos'la şu anda iletişim halinde. Birazdan biz de.
Kim var bir de? Adanın diğer tarafında gönüllüler kalıyor. Yaklaşıyoruz şu an onlara doğru. Evet.
Bak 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 Hasan'a bak.
Hasan değil mi o? Ha?
Hasan yamyam dansı yapıyor.
Yam yam dansı yapıyor Hasan. Evet. Arkadan güvenlik görevlileri bize işaret ediyorlar çekilin diye. Ama kaptanımız onları dinlemiyor. Evet. Buralar harika yerler. Evet. Evet Ahmet Bey.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Dünyanın yolunu geldik. Gezmeye.
Ya gidiyoruz da gidiyoruz hala.
Değil mi?
Bir türlü dalacağımız yere ulaşamadık.
Evet.
Dominik'te dalmak ayrı bir zevk olsa gerek.
Değil mi?
Herkese tavsiye ederim.
Evet. Herkesi Dominik'e bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz evet. Ya biz niye Dominik'in reklamını yapıyoruz?
Olsun ya.
Boş ver abi ya.